Mülkün sahibi Allah'tır. Bazen alır, bazen verir. Mülkün sahibi Allah'tır. Bazen alır, bazen verir. Alırken de, verirken de kullar imtihan edilir. Alırken de, verirken de kullar imtihan edilir. Sabreden, şükreden kazanır bütün imtihanları. Sabreden, şükreden kazanır bütün imtihanları. Allah kullarına şöyle der: siz fakir, Allah zengin. Allah kullarına şöyle der: siz fakir, Allah zengin. Mülk onun, kainat onun. Mülk onun, kainat onun. Ondan uzak kalmak senin sonun. Ondan uzak kalmak senin sonun.